Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Noob Tycoon oynuyoruz. Evet, Noob Tycoon oynuyoruz. Duymadıysanız söyledim bir daha. Burada sıfır liraya bir şey var. Alalım mı arkadaşlar? Bakın bak yeni başlıyor bak. Öbürlerinde yarım başladım. Bunda yarım başlıyor. Bakın parkurda da yarım başladım. Döverim sizi. Bunda tamamen başlıyorum. Aldım. Bu ne? Oğlum cennetten mi geldin lan sen? Ha? Söyle. Bak bize bir dolar veriyor. Püh. Tamam bir dolar nasıl? Bir dolar. Kaçın ayağı eziyor. Ez Aa ezdi. Niye eziyorsun lan? Salak. Bunda beş. Bunu da al. yirmi beş. elli ne? elli lira param yok. on lira. Duvarları aldık. Bu hangisinin duvarı? yirmi lira. Bunu da aldık. Bu ne? otuz lira. Gitgide yükseliyoruz. kırk lira. Yok para. Bitmedi. elli. Al. yetmiş beş. Yürü. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. on al. bir al. bir liraya bir şey alıyoruz. bir bir liraya duvar alma. Hayalimdeki şey bir liraya duvar almak. <laughs> Lan siz niye bir bir kazandırıyorsunuz lan? on on kazandırın. Lütfen. Hayır bir elli yapın. on yapın. Bir ne? Ya biri ne yapayım ben? Biri ne yapayım? yüz istiyor. yüze bir mi vereceksin? Bakalım.
Birbirine gitmek üzerinden düşmanlarımı, adamları öldürmek için köprü açabiliyorum.
Ya kanka yeni mi öğreniyorsun?
Kanka ilk defa oynuyorum lan.
Bu ne? Ben hiç oynamadım arkadaşlar bu de. Askerler! Koşun ortaya açacağım bakın koşacaksınız. Sıraya girin bakın aynen sıraya girin.
Emredersiniz.
Evet bütün silahşörler gitti. Sıraya girdim. Bu nasıl sıraya girmek? Birisi dümdüz, birisi yamuk, birisi bulansiyon. Yarış mı yapıyorsunuz? Abi ne aldım lan ben? Hı. Al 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 al. Para bit para bitmemiş al. yüz elli yok. Bu ne? Eğer gruba girersen bir dakika hemen gruba girip geliyorum. Dön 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 dön. Hemen Roblox arkadaşlar bakın giriyorum şu an gruba bunu almak için. Yoksa yapmam. <laughs> Gruba gir diyor ve sıfır şeyi al diyor. Bakayım şu an alabiliyor muyum? Gruba girmemişsin diyor. Nereden anladın? <laughs> Gireyim neyse. Hemen.
Aa beni oynattı.
Gir gir tekrar gir.
Beni oynatıyor.
Bilmiyorum kanka. Reset.
Tam geldi.
Şimdi alır mısın? Bak gruba girdim. Gruba girdim bak şerefsiz oyun. Oyundan çık. Tekrar gir. Baştan yaparsam ağlarım.
Kanka.
Hı.
Kaydediyor.
Ha iyi. <laughs> Ha iyi iyi. Ben şimdi gruba girdim. Verir misin bana? Oğlum senin grubuna girdim ben. İyi misin? Salak oyun. Yalanmış bu. <laughs>
Her gördüğün şey yapacaksın.
Ama bir videoda izlemiştim, oluyordu. Yalancı mısınız oğlum? Bak sizi döverim. Bak bir daha oyundan aldım. Aldım.
Ne yaptın?
Gruptaki şey ama bu da bir lira veriyor. Püh. Al al al. otuz lira al al al. Al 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 bak bu çok para. Bu oyunda kodlar vardı. Kodlara bakalım. Ya da yoktu. Oyunda kod yeri var mı? Varmış. Bekle. Bekle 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 bekle. Hemen şuraya. Hmm, bakmaya çalışıyorum. İnşallah. İnşallah sesi çıkmaz. Hey tamam. Tamam. Tamam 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 tamam. Vallahi hiçbir şey yapmak istemiyorum. Direkt artık yaparım. Videolarına girelim.
Lan daha ne alacağım?
Reklamda yapmadan önce şunu kapatalım. Çünkü alırım. Bak videoyu bir daha silemem. Evet. Şimdi oyunda kodları söylüyor mu? Siz bir sesi kapatacağım. Duymuyor musunuz? Duyuyorsunuz değil mi?
Bütün askerlere
Kod yazmıyor mu bu oyunda? Ben bunu izledim. Lütfen arkadaşlar bakmayın.
geldim.
O yüzden videoyu kapatın.